Her istenildiğinde gittiğin halde sen çağırdığında gelmiyorlarsa, canları dilediklerinde sana yanaşıp menfaatleri bittiğinde senden uzaklaşıyorlarsa, geç olmadan kendine gel. Yardıma ihtiyaçları olduklarında kapına dayanıp, ihtiyacın olduğunda sana duvar oluyorlarsa, üzüntülerinde başlarını koyacakları bir omuz oluyor ama sen hüzünlendiğinde gözyaşlarına mendil olmuyorlarsa, kendini unutup daima karşıdakini düşünüyorsan, hiç düşünmediğin şeyleri sana yaşatabilirler. Geç olmadan kendine gel. Diledikleri, istedikleri, görmeyi arzuladıkları biri gibi değil, kendinin istediği biri gibi ol. Ona buna şuna yol olma, geç olmadan kendine gel. Gerçekten müthiş sözler. Ben çok etkilendim. Kim söylemiş? Erdoğan Yıldırım söylemiş.